Burası yeri değil. Gidin başka yerde konuşun. İlla anlaşmanız için kavga etmeniz gerekiyorsa gidin başka yerde kavga edin. Sıla'nın çok ateşi var. Durumu hiç iyi değil. Yazık bir de bunları duymasın.
Gene başına bela oldum ben. Özür dilerim. Çok üzgünüm.
Sonra devam edelim. Sıla'yı yalnız bırakmayayım.
Hala mı Sıla?
Meltem, kızım sakin ol. Bak bağırma.
Seher hala. Gözünüzü seveyim bir şey söyleyin, ben delireceğim. Allah kahretsin bu Sıla'yı.
Ağzından çıkanı kulağın duysun senin.
Tarık, yapma yavrum.
Ben bu sorumluluğu aldım, Sıla'yı yalnız bırakmam. Hem de bu haldeyken.
Tamam, tamam sakin ol.
Bilmediğin şeyler var. Daha sonra utanacağın şeyler söyleme.
Benim utanmamı gerektirecek hiçbir şey yok. Asıl utanması gereken kendini gayet iyi biliyor.
Meltem, kızım tamam. Tarık, al Meltem'i götür hadi. Siz gidin arabayla. Hadi kızım, geliyor Tarık. Hadi. Allah, Tarık, yavrum yapmayın böyle bak. Sen al onu, gidin buradan. Bak Meltem de kendince haklı evladım. Yapmayın böyle. Ben Sıla'yla ilgileneceğim. Gidin oturun sakin sakin konuşun, bu işi halledin. Bak babanın kulağına gitmeden çözün bunu. Tamam mı yavrum? Hadi. Hadi Tarık, hadi evladım.
Peki hala. Sıla sana emanet.
Tamam yavrum, tamam, merak etme sen, hadi. Hadi.
Nerede bu kız? Ah kızım ah.